I feel the four become five, and I'm waiting, waiting, waiting.
Merhaba herkese. Ee, turnedeyim, Ankara'dayım. Ama şu anda e, turne ekibi gelmeden önce Ankara'nın biraz daha dışında bir bahçe evimiz var. E, Can, babam, ben bir iki günlüğüne orada kalıyoruz, kalacağız. E, şimdi bu evi size biraz gezdireceğim. Şimdi birlikte kahvaltı yapacağız babam, Can ve ben. Yarın ekip geliyor, ben de otele geçeceğim. Ekiple birlikte, Hamlet Makinesi ekibiyle birlikte. İşte öyle. Şimdi e, birazcık evi gezelim. Sonra da biz kahvaltı yapacağız. Burası evin girişi. Buradan giriyoruz. Bu arada e, Can'la benim nişanımız da burada olmuştu. Nişan törenimizi bu bahçede yapmıştık. Bir catering firmasıyla anlaşmıştık. Yiyecekler, içecekler, masalar. Çok güzel bir tören olmuştu. Burası evin şu pencere aslında salon. Ee, şu da salon. Ama şuradaki pencere annemle babamın yatak odası. Burası aslında evin önü ama arkası gibi. Çünkü esas olay öbür tarafta. Burada böyle bir dışarıyı göstereyim. Burada çok fazla, şuradan da göstereyim, sağlı sollu evler var. Burası bir site aslında. Söylediğim gibi Ankara'nın biraz dışında. Sağlı sollu böyle evler var. Bir de arka tarafta bir site daha var. Ee, burası da böyle. Şimdi yavaş yavaş girelim. Önce şuraları göstereyim. Burayı ben aslında çok fazla hiç yürümüyorum bile. Bu da annemle babamın çiçekleri. Sürekli bize bunları <laughs> gösteriyorlar. Burası bahçenin yan tarafı. Burası çok fazla kullanılmıyor aslında. Böyle. Sonra buradan arka tarafa ama bence ön tarafa gidiyoruz. Burası başka birinin evi ama e, çok uzun zamandır gelmiyorlar. O yüzden aslında biz de rahat ediyoruz. Burası böyle yan bahçe. Bu arada evin yatak odasının bir penceresi daha var burada. Burası yine salon penceresi. Burası da tuvalet. Bu alt kat bodrumun penceresi. Böyle bir bahçe. Buradan böyle yukarıya evin içine giriliyor. Ve buradan da bodrum kata giriliyor. Bu da Can. <laughs> Günaydın bebeğim.
Günaydın.
Ne haber?
İyilik. Sizi bekliyorum, acıktım.
Hadi ya. Geliyoruz. İşte bizim nişan törenimiz burada olmuştu. Bu bahçede. Şimdi böyle bakınca çok küçük geliyor ama o zaman kaç kişi sığmıştı Can buraya?
seksen.
seksen. Nasıl ezberlemiş hemen söylüyor. Ha, bu arada annem bu ağaçların bu ayaklarını kireçlerken <laughs> bu ağaca hepimizin baş harfini yazmış. Sevil Adnan, Gözde ve Özge Can. Çok tatlı.
Kuş seslerini duyuyorsunuzdur umarım. Bahçenin aslında iki bölümü var. Bir böyle çimenlik bölüm. Burada olmuştu işte nişan. Böyle yuvarlak masalar vardı falan. Ağaçlar süslüydü. Bu arada evin dışarıdan görünüşü böyle. Şu kış bahçesini çok seviyorum. Böyle iki tarafı var. Anneciğim bu arada fare kulaklarında bu şekilde görünüyor. Çok merak ediyorsun, arayıp sorup duruyorsun. Sana buradan göstereyim. Burada daha çok sebzeler, meyve ağaçları. Bu arada arka tarafta yol var. Oranın sesi geliyor. Burada bir kulübe var. Buraya babam e, odunlarını koyuyor. Çünkü evin hem altında hem üstünde iki tane şömine var. Bir de soba var. Kışında kalabilmek için. Henüz buraya doğalgaz gelmediği için soba yakıyoruz, şömine yakıyoruz aslında. E, onu da size inşallah göstereceğim.
Yani ben böyle oturdum.
Babam bize sucuk yapmış. Evet, ne diyordum? Babam henüz emekli olmadı ama muhtemelen emekli olunca burası daha aktif bir şekilde kullanılacak. Şimdi sadece hafta sonları geliyorlar annemle birlikte. Babacığım merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Burada olduğun için çok mutlusun değil mi? Daha doğrusu biz burada olduğumuz için.
Siz burada olduğunuz için çok mutluyum.
<laughs>
Ben buradayken hep mutluyum ama şimdi daha çok mutluyum.
Baba şu şeyin, halatın ne olduğunu anlatır mısın? O çok ilginç bir şey çünkü.
Bu çatıdan işte yağan yağmurun suyun inmesini sağlayan bir oluk sistemi.
Bunu sen yaptın değil mi?
Evet.
Zaten bu bahçedeki birçok şeyi babamla annem yaptılar. Hatta bu evin çizimini falan da babam yaptı ve sonra istedikleri gibi yaptırdılar evi. Çok fazla işine karışılmasını sevmiyor babam. <laughs> Değil mi baba?
İşçilerin yaptığı işi de beğenmiyorum.
Evet, o yüzden her iş geliyor elinden maşallah. <laughs>
Teşekkür ederim efendim.
Ve sevgili eşim Can Besen.
Yani
<laughs>
sucuk çevirme konusunda çok iyiyimdir.
Hı hı.
Kulübenin bu tarafında. Bunları aşağıya taşıdıktan sonra
Hı.
en altta toprakta bir tane yumurta buldum.
Ne buldun? Aa. Ee?
Bundan büyüktü.
Burası çok güzel. Değil mi Can?
Evet.
Ne okuyorsun?
İyi ki gelmişiz. Digital Age okuyorum.
Öyle mi? Ne güzel. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Babam bu sitenin toplantısına gitti. Biz de Can'la böyle çimenlerde çıplak ayak <laughs> oturuyoruz. Stresimizi atmak için. Kitap okuyoruz falan filan. Keşke hep burada kalsak bebeğim.
Bence de.
Bunlar Can'ın işleri bu arada. Can yaptı bunları. Seramik mezunu. Bilmiyorum söyledim mi? Eğer söylemediysem söylemiş olayım. Aslında seramik mezunu, Güzel Sanatlar Fakültesi seramik bölümü mezunu ama şu an yaptığı iş tamamen sosyal medya ile ilgili. Ama bunlar okurken yaptığı işler. Babam da bunların arkasına böyle siyah bir e, fon koyup buraya asmış. Burası kış bahçesi bu arada. Şu an tam olarak yaz sezonuna girilmediği için Ankara'da. E, o yüzden hala U F O var burada. Buradan böyle bahçeyi görebiliyoruz. Bu erguvan ağacını ben dikmiştim. Ama şimdi yok bahçede. Ne oldu hatırlayamıyorum. Bahçenin ilk zamanları bu arada. Ev çok dağınık ama şöyle hızlıca göstereyim size. Annem hiç hoşlanmayacak bu kadar dağınıklıkta çekim yapıyor <laughs> olmamdan.
Şuradan aşağı iniliyor bu arada. Ama aşağıya şu an inmeyeceğim çünkü çok soğuk. İşte böyle. Hep şapkamdan görünmüyor. <laughs>
Biliyor mu?
Evet.
Hadi sağlığınıza.
Öyle.
Durun.
Hoş geldiniz.
Şöyle.
Hoş bulduk. En kötü günümüz böyle olsun.
Genellikle şey oluyor, bazıları öyledir. Nerede onlar? Bunun ortasını kırmışlar. Böyle kırıldığı zaman e, bunu, bu göbeği takıyorsun buraya.
Hı.
Sonra bunu koyuyorsun. Ondan sonra
Strangers in
plağın kenarındaki kayıt olmayan yere iğneyi kibarca bırakıyorsun.
Ya çok güzel.
O iğneyle plağı çizdirmemen gerekiyor koyarken.
Poşet hareket etti.
Hangi poşet? Evet, sodamıza da buzumuzu attık.
Bayağı yapar yani. Fazla yani. Bir de termostaki şey olsa, kapalı baksa o kadar ısınmaz.
Evet. Evet.
Onun arkasında yonca gibi bir şey var değil mi?
Evet, şekiller var.
Yaprak.
Şu öndeki parçada da yaprak resmi. Evet, öyle kendince.
Öyle bir şeyler göndermiş. Dur ben koyayım.
Hadi koy. Arkasını çevir.
Nasıl? Böyle direkt çıkartıyorum.
Aha.
Çıkarttım.
Arkasını koy.
Hı. Bu tarafını.
Evet.
Oldu mu?
Hı hı.
<laughs> Çok güzel ya.
Yok işte.
Sen dün gece buna bakarak mı uyudun?
Biraz baktım sonra küstüm döndüm arkama.
Sonra sıkıldın. <laughs> Burada ayrılıyoruz. Can İstanbul'a gidiyor. Onu şimdi babamla birlikte AŞTİ'ye bırakacağız.
Hoşça kal.
Sonra ben bir gece evde kalacağım. Sonra otele gideceğim.
Evet, şu kartopların önünde çeksenize bir resim.
Video çekiyorum.
Ben bizi çekeceğim onu.
Fotoğraf mı çekeyim?
Evet.
<laughs> Ben video çekiyorum ama. <laughs>
Ama sen şimdi fotoğraf çekmelisin.
Evet, varsa satacağım.